Bediüzzaman Hazretlerinin birinci talebesi Hulusi Yahyagil, otuz bir Temmuz Pazar günü vefatının otuz altıncı sene-i devriyesinde Elazığ'da anılacak.
Bediüzzaman Hazretlerinin birinci talebesi Hulusi Yahyagil'in vefatının otuz altıncı sene-i devriyesi dolayısıyla program düzenlenecek. otuz bir Temmuz Pazar günü saat on otuzda Malatya Yolu Özel Harekat Binası ilerisinde düzenlenecek olan program Kanal yirmi üçten canlı yayınlanacak. Hulusi Yahyagil on beş Şubat bin sekiz yüz doksan altı yılında Ramazan'ın birinci günü Elazığ'ın Keslik köyünde, şimdiki ismiyle Kızılay Mahallesi'nde dünyaya geldi. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ve Risale-i Nur'un birinci muhatabı ve talebesidir. on dokuz yaşında Çanakkale Savaşı'na katılan Hulusi Yahyagil hayatının geri kalan döneminde Kafkas cephesinde, Ermeni ve Bolşevik muharebelerinde, Karabağ'ın temizlenmesi, Urfa ve Antep'in kurtuluşları, Midyat'ta isyanın bastırılması gibi önemli görevlerde bulundu. Hulusi Yahyagil bütün Risale-i Nur külliyatının manevi birinci muhatabıdır. Hayatı boyunca imana, Kur'an'a, İslamiyet'e, vatana, millete hizmeti esas almış bir isimdir.